Şerefli peygamberin biricik torunuydu,
Liderliği ümmetin kendinden arzusuydu.
O zalimler güruhu sinsi bir oyun kurdu,
Davet edilen o yer ihanet pususuydu.
Hedefleri ümmete nifakın dolmasıydı,
Oluşan kardeşliğe dönük bir saldırıydı.
Planları kavganın bir ömür olmasıydı,
Gaflet ve düşmanlığın her yanı sarmasıydı.
Nebi emanetine kıymak hiç olur muydu?
Bilirlerdi her şehit ayrılık tohumuydu.
Vurulan o darbeler tüm ümmete vuruldu.
Şehitler hepimizin, yürekler hep buruktu.
Bu olayla ümmeti ortak bir acı sardı.
Hainlerin hesabı mahşer gününe kaldı.
Ehl-i Beyt sevgisiyle kalpler buluşmalıydı.
Bu kardeşlik duygusu sonsuza akmalıydı.